Türkiye'nin dört bir yanında orman yangınları tartışılırken biz Samsun'da farklı ama en az yangın kadar yıkıcı bir gerçekle karşı karşıyayız. Atakum'un hemen üstünde Kocadağ'da ağaçlar taş ocakları uğruna katlediliyor. Drone görüntülerinde de açıkça görüldüğü gibi yüzlerce ağacın yerinde dev çukurlar, toz bulutları ve çıplak kayalıklar var. Bir zamanlar orman olan bu alan artık insan eliyle yok edilmiş durumda. Üstelik Kocadağ'da tek bir işletme değil, altı ayrı ruhsat sahibine ait taş ocağı faaliyet gösteriyor. Bu işletmelerin tahrip ettiği alanın büyüklüğü üç bin beş yüz dönümü bulmuş durumda. Yangınlarda kül olan ormanlarımız için hepimiz üzülüyor ve öfke duyuyoruz. Peki ya kendi ellerimizle doğayı yok edişimize ne demeli? Atakum'un üstünde nefesimiz, geleceğimiz ve suyumuz taş ocaklarına kurban ediliyor. Unutmayalım, ormansızlaşma sadece yangınlarla değil, iş makineleriyle de oluyor. Kocadağ'da yaşanan bu tahribat sessiz bir yangındır. Eğer susarsak geriye ne Atakum'un nefes alacak bir ağacı ne de gelecek nesillere bırakacak bir doğası kalacak.
Söyleyin, memleketten bir haber mi var?